Ve derdin dermanı kimdir? Tabii ki doktorlarımız, değil mi? Hemen nöroloji uzmanımız Profesör Doktor Cavit Boz Beyefendi'yi huzurlarınıza davet ediyorum.
Tekrar merhaba. Hoş bulduk.
Evet, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Tekrar teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Sağ olun.
İzliyordunuz bizi herhalde içeriden.
İçeride izliyordum. Ee, burada da Cengiz Bey'le az önce stüdyoda da
Evet.
Sohbet ettiniz.
karşılaştık.
Hocam benim hemşerim ya.
Hemşeri olmamızın da
Ben onu soracağım.
Aha.
tabii tesadüf oldu
Vallahi anladım.
Evet.
herhalde ama
Yemin ediyorum anladım, biliyor musun? Diyecektim Cengiz abi herhalde hemşerin.
Tabii gözlerden burundan da.
<laughs>
<laughs>
görüyor öyle.
Ha kurban olurum sana ya. <laughs>
Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz. Bugün e, M S hastalığı üzerine konuşacağız.
Teşekkür ederim.
M S e, hakikaten bir hayli
Evet.
Evet.
e, problemli bir hastalık. Önce e, M S nedir? Onu bir konuşalım. Nedir M S?
M S hastalığı aslında eskiden bu kadar çok bilinmiyordu.
Hı hı.
Aslında vardı ama bu kadar bilinirliği yoktu. M S hastalığı gençlerin bir hastalığı. Özellikle de böyle yirmi kırk yaşlar arasında daha sık görülen, kadınlarda iki kat daha sık görülen bir hastalık. Erkeklerde de görülüyor. Daha erken yaşlarda da görülüyor ama on yaşına kadar, hatta daha düşüklerde de olabiliyor veya elli yaşından sonra da görülebiliyor ama sıklıkla daha çok genç dönemde, özellikle doğurganlık döneminde e, olan bir hastalık ve e, beyin, omurilik ve göz sinirinin etkilendiği, genelde yüzde seksen beş doksan oranında atak ve iyileşmelerle giden bir e, hastalık.
Gençlere vuruyor. Hmm. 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 Peki belirtisi ne?
M S'in belirtisi az önce bahsettiğim beyin, omurilik ve e, göz sinirine e, etkiliyor.
Yani mesela nasıl anlarız? Nasıl anlarız?
Evet. E, bu hastalarda değişik belirtilerle ortaya çıkıyor.
Hmm.
Hastaların yaklaşık yüzde kırkında başlangıç belirtisi bir duysal belirtidir ki duysal belirtiden kastımız bazen yüzde bir uyuşma veya kolda bir uyuşma ya da bacakta bir uyuşma.
Allah Allah. Hmm.
Ama e, bunu söylerken hemen hemen e, herkes bir uyuşmadan yakınır. M S'teki uyuşma genelde birkaç gün süren, en az birkaç gün süren, bazen birkaç ay süren bir e, uyuşma şeklindedir.
Mutlaka. Hmm.
Hastaların yüzde otuz kadarında da e, bir görme belirtisiyle başlar, bir bulanık görme.
Görme bozukluğu, değil mi?
Evet, mesela bir gözde önce ağrıyla başlar, puslu görme şeklinde olur, giderek e, artar, bulanık görme şeklinde e, belirginleşir.
Hı hı.
Hatta e, nadiren tam körlüğe kadar gidebilir.
Oo.
Ee, bazen de beynin arka kısmında, beyin sapı diye dediğimiz bölgeyi etkilerse eğer, o zaman çift görme şeklinde e, belirtiyle gider.
Hmm. Hı hı.
Ki e, eğer genç birinde çift görme başlıyor ve devam ediyorsa, az önce bahsettiğim gibi bu belirtiler hani e, birkaç dakikalık olan uyuşma veya çift görme veya bulanık görmeyi kastetmiyorum.
Hı hı.
Yani birkaç gün sürenlerin.
Tabii onlar her zaman olabilir. Şeker nedeniyle mesela özellikle göz bulanıklığı, değil mi?
Evet.
Çok fazla oluyor.
Tabii.
Karıncalanma, ellerde ayaklarda uyuşma.
Bir de bu sinekler uçuyor karıncalanma.
Ha, sor. <laughs>
O e, M S'ten e, ziyade daha çok gözde retina dediğimiz bölgenin e, bir hastalığı.
Ha.
E, bir...
Zaman zaman yırtılmalar ve kopmalar oluşuyormuş.
Evet, evet. Yorgunluklarda falan oluyor.
Evet, evet, evet.
Evet.
Yorgunluklardan sonra bende de çok oluyor. Ondan sonra hani sanki gözünün önünde böyle bir karaltı, parça
Evet.
Evet.
parça bir şeyler böyle geçer.
Evet.
Ama ondan sonra o yok oluyor. Fakat bazen hani böyle helikopter gibi, böceği gibi bir şey görünüyor.
Evet.
O zaman o çok tehlikeli. Mutlaka hemen göz doktoruna başvurmak gerekiyor.
Evet.
Cengiz abi, yorgunluk o.
Başka bir başka belirtileri de motor belirti diye dediğimiz kuvvetsizlik yapabiliyor. Bu kolda motor belirti şeklinde söylüyoruz bunları.
Motor belirti. Hmm.
Bacakta kuvvetsizlik olabilir. Daha nadiren de dengesizlik, baş dönmesi, bazen de idrar işlevlerinde bozulma ile başlayabilir.
Hmm. Allah Allah. Hmm.
Aslında hem beyin hem omuriliği etkilediği için yani bu saydığım belirtilerin dışında daha nadiren çınlama gibi, bazen çok nadiren böyle bilişsel fonksiyon dediğimiz unutkanlık benzeri ama belirgin olan belirtilerle de başlar.
Hmm. Hmm.
Bunlar son derece nadirdir ama az önce bahsettiğim görme, duyusal belirtiler yani uyuşma, karıncalanma gibi bunlar daha ağırlıklı başlangıç belirtileridir.
Evet. Safiye Soyman'a buradan selamlar gönderiyoruz. O da böyle bir şey yaşamıştı oğluyla.
<laughs>
Çok iyi bir anne gerçekten.
Evet.
Ee, yani inanılmaz, hani şefkat dolu gerçekten.
Evet, geçmiş olsun.
O da e, aynı şeyi yaşıyor. M S'i yaşayan çok e, kişi var.
Geçmiş olsun. Evet.
Bazen farkındalığı e, olmuyor değil mi? Fark edemiyorlar Anadolu'da çoğu yerde.
Tabii fark.
Hani M S nedir bilmiyorlar.
Evet, aslında e, M R'ın özellikle artmasıyla, e, tanıdaki öteki teknolojilerin ve bilinirliğin artmasıyla e, tanı artık daha kolay konabiliyor.
Hmm.
Ama az önce bahsettiğiniz, ben de geçmiş olsun diliyorum.
Evet.
Ancak e, şöyle de bir durum var. M S mesela son bir ay içerisinde on e, kadar yeni M S hastası tanısı koydum.
Hı hı.
Hepsi ilk yaptığı şey internet başına giriyorlar ve internette hemen e, kötü örnekleri e, görüyorlar daha çok.
Onu biz yapıyoruz, evet, hepimiz.
E, M S hastalarının e, çoğu yürüyen, gezen ve kimsenin bilmediği hastalardır aslında.
Evet. Hmm.
E, bir kısmı evet e, zamanın ilerlemesiyle bazen de hastalığın tipiyle ilişkili olarak yürümeyi veya diğer işlevleri bozabiliyor. Ama onun dışında hele günümüzde M S başladığı zaman e, o şekilde çoğu hasta artık yatağa veya tekerlekli sandalyeye bağlı kalmadan ömrün devam edebilecek.
Kalmadan, evet, evet, evet.
Evet.
Peki bazı ataklar oluyormuş böyle M S atakları. N- nasıl oluyor bunlar?
Atak dediğimiz şeyler hastalık az önce bahsettiğim belirtilerle başlayabilir.
Hmm.
Bu belirtilerle başladıktan sonra hastalık ataklarla gidiyor. Çoğu yüzde seksen beş doksan oranında. Bu ataklar e, o başlangıç belirtilerinin e, tekrarı olabilir veya başka bir bölgede olabilir. Mesela bir zaman bulanık görme olur.
Hmm.
E, bazen e, birkaç sene sonra, bazen dört beş sene sonra, bazen de senede birkaç kez. Ama ortalama bir yılda gelme olasılığı genel olarak yüzde otuz gibidir.
Hmm.
E, bu şekilde belirtiler tekrarlar. Çoğu hastada bu şekilde atak ve iyileşmelerle gider.
Hı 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 hı.
Genetik bir hastalık mı M S?
M S e, genetik geçişli bir hastalık değildir ama ailesel bir yatkınlık vardır.
Hmm. Hmm.
Yani e, M S'in e, normalde toplumda sıklığı e, ortalama binde bir gibi, kadınlarda biraz daha fazla, iki kat daha fazla.
Hı hı.
E, ama ailesinde M S olanlarda, örneğin anne veya babasında M S olanlarda, kardeş olanlarda bu risk yüzde bir ikiye kadar <clears throat> çıkıyor, artıyor. Yani bir ailesel yatkınlık var.
Evet.
Hastalarımızın ortalama yüzde on kadarında böyle bir ailesel yön var.
Hmm. Evet, evet.
Ama çoğu durumda da M S hani tek başına ortaya çıkan ailesel, yani genetik geçişli olmayan bir hastalıktır.
Evet, evet. Bir telefonumuz varmış, müsaade ederseniz.
Tabii.
Şebnem Kısaparmak'la Yaz Günleri devam ediyor. Bir telefon alıyoruz. Telefonlar bizi çok e, mutlu ediyor. İnşallah dertlere derman olabiliriz diyorum. Serpil Hanım günaydın, merhabalar.
Günaydın, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler.
İyi günler.
Ben doktorumuza bir soru sormak istiyorum.
Buyurun. Hemen dinliyoruz.
Ben, ben de on günden beri çift görme durumu başladı. Çok ani oldu bu. Hatta bugün doktoruma gideceğim öğleden sonra. Çok iyi gözlerim görüyordu. Fakat bu on günden beri uzağa çift görmeye başladım. Tek gözümü kapatıyorum, öbürüyle çok net görüyorum. Öbür gözümü kapatıyorum, çok net görüyorum. Fakat ikisiyle birlikte baktığım anda çift görme problemim başladı.
Hmm.
Acaba M S'le bir ilgisi olabilir mi?
Ee, e, olabilir tabii ki. Böyle durumlarda, yani çift görme başladığı zaman genç birisinde e, bunun bazı sebepleri olabiliyor.
Hmm.
Bazen bir damarsal tıkanıklık olabiliyor. Ani pat diye başlangıçlarda böyle bir şey oluyor. Ama gençlerde ilk başta aklımıza gelen M S diye bir hastalıktır. Ama bazen daha yavaş başlayıp giden myasthenia gravis diye hastalık ve nadiren diğer nedenler de olabilir. Ama net olarak şunu söyleyeyim size, siz bir nöroloji uzmanına görülmez, görünmelisiniz.
Hı hı.
Çünkü bu bir e, nörolojik sorun, yani gözün kendisiyle ilişkili bir sorun değil. Gözdeki çift görmeler aslında basitçe genelde hani tek gözle de çift görür, iki gözle de çift görür.
Hmm. Allah Allah.
Nörolojik sorunlarda bir gözünü kapatınca normal görür.
Hmm.
Çünkü göz bakışları normalde bir gözümüz sağa giderken öteki içe gider.
Hmm. Yani nörolojiye diyorsunuz direkt değil mi? Mesela biz olsak hani bilmiyoruz ya, hemen gözcüye gideriz değil mi Cengiz abi?
Evet evet. Nörolojik, bu nörolojik bir sorun, evet.
Hani böyle bir durumda bilmiyoruz yani.
Evet.
Ee, o zaman hemen bir nöroloğa görünmesi gerekiyor.
Muhtemelen hani gittiği doktor da eğer göz doktoruysa da o nöroloji uzmanına yönlendirecektir.
Peki Serpil Hanım, hı, buyurun.
Bir, pardon, bir şey daha sormak
Buyurun,
Tabii ki.
istiyorum.
buyurun.
Bir de o bir gözümde çamurlaşma olduğunu söylenmişti. Tek gözümde çok fazla kullandığım için, daha doğrusu bir ara çok gözümü ovuşturdum, kaşınma vardı.
Hı.
O kadar çok gözümle oynadım ki çok hırpalamışsın dedi.
Ha.
Acaba bununla bir bağlantısı olabilir mi?
Onun yok, bunun onunla bir bağlantısı söz konusu değil. O ayrı bir durum. O bahsettiğiniz göz ile ilişkili göz uzmanlarının çözebileceği bir durum ama az önce bahsettiğiniz sorun için mutlaka nöroloji uzmanına gitmeniz, M R gibi tetkiklerinizin e, yapılması ki yaptıracaklardır tahminim. Bunların yapılması gerekiyor ama e, tehlikeli, e, hayatınızı önemli oranda etkileyecek bir problem olmadığını da söyleyebilirim.
Evet.
Hemen korkmayın.
Tamam.
<laughs>
Endişe edecek bir durum değil.
<laughs> Tamam.
Geçmiş olsun.
Korkmayın Serpil Hanım. Ee, inşallah bir şey yoktur.
Vallahi iki günden beri internetin başında sürekli olarak bunları araştırıyorum.
Evet.
Şimdi internetten araştırdığımız zaman böyle oluyor.
En kötü senaryoları yazıyorum.
Ben de e, bir böyle küçük bir operasyon geçirmiştim, bir ameliyat. E, işte e, bezeler vardı.
Evet.
Onlar temizlendi, alındı. Ben, raporu geldi. Ben de internetten okuyorum. Fatih'i aradım. Fatih ben dedim göğüs kanseri olmuşum. Ben kanser olmuşum ama nasıl ağlıyorum falan. Bir geldim meğerse yani internette hani o onunla o, o kelimeyle ilintili şeyler var. Hani ondan dolayı zannediyorsunuz, bilmiyorsunuz.
Evet.
Normalde olabiliyormuş. Tertemiz çıktı Allah'a çok şükür ama internete çok herhalde rağbet etmemek gerekiyor.
Çok şükür. İnternette gerçekten çok güzel, çok iyi bilgiler var. Yani güncel takip edebileceğimiz bilgiler var.
Evet.
E, doğru arasanız da mesela M S, multiple skleroz diye arasanız e, doğru bilgiler var ama bunun yanında e, bir o kadar da yanlış, yönlendirmeli, hani bilinçsiz yazılan e, bilgiler var.
Evet, bilgi kirliliği var. Doğru, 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 doğru.
İnternetteki bilgilere hep temkinli yaklaşmak gerekiyor.
Hı hı, hı hı. Evet, evet.
Mesela M S için tedavisi olmayan bir hastalıktır yazar. Yani yeri gelirse ondan da bahsedeceğiz.
Deniliyor. Oysa ki tedavisi var.
Oysa çok iyi kontrol altına alınabilen bir hastalıktır artık.
Serpil Hanım, üzmeyin kendinizi.
Geçmiş olsun.
Şifa diliyoruz inşallah.
Çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Görüşürüz, hoşça kalın. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, teşekkürler ediyoruz. M S'in tedavisi var.
M S'in tedavisi,
Ne yapmak gerekiyor? Bir takım egzersizler de galiba var, değil mi?
evet. E, M S hastalığı e, yani öyle bir klip de yayınlanmıştı. Bin bir yönü olan bir hastalık şeklinde.
Evet, evet.
Pek çok hasta aslında e, normal, yaşamında hiçbir kısıtlanma olmadan normal işini gücünü yapabilen ve devam eden hasta. Hatta bir kısım hastayı hiç tedavi bile etmiyoruz.
Evet.
Çünkü vücudun kendi bağışıklık sistemi bunu e, düzeltebiliyor.
Hmm.
Ama bazı hastalar var, e, başlıyor ve hızlı seyir gösteriyor ve hani tekerlekli sandalyeye bağlı kalıyor ki Allah'tan bu tip hastalar, hani tekerlekli sandalyeye bağlı kalan hastalar, hızlı seyir gösteren, e, primer progresif diye dediğimiz hastalar daha nadir hastalar.
Hmm. Hı hı.
Onun dışında diğer gruptaki hastalar bu arada değişiyor. Yani bazıları e, ataklar geçiriyorlar.
Hmm.
Eğer atak geçiriyorsa hastalar e, veya M R aktiviteleri varsa o zaman e, bazı tedavilerimiz var. Bu e, tedavilerle hastaları tedavi ediyoruz.
Hı hı. Çocuk sahibi olabiliyorlar mı M S hastaları?
M S hastaları kesinlikle çocuk sahibi olabiliyorlar. Bunda hiçbir engel yok.
Hı hı.
E, hatta e, M S hastaları hamilelik döneminde son derece iyi gidiyor. Hamilelik iyi gidiyor.
Allah Allah. Hı.
Hastalığa çok iyi e, geliyor hamilelik ve e, hamilelik dönemi ilaçlar gibi etkili oluyor.
Hmm.
Yalnız e, toplamda baktığımız zaman hamilelik bittikten sonra bir ters etki oluyor. Özellikle hamilelik bittikten sonra üçüncü altıncı aylar arasında E, o iyi giden dönem biraz geri geliyor. E, o dönemi iyi kontrol altına alırsak ve hamileliği iyi planlarsak, yani uygun dönemde, hastalığın aktif olmadığı bir dönemde planlarsak e, bütün M S hastaları e, çocuk sahibi olabilir.
Evet. Evet.
Tabii, tabii.
Son soru. Psikolojik destek almaları gerekiyor mu?
E, sonuçta genç yaşta kişiler böyle bir hastalıkla, hani kötü bir hastalık değil diyoruz ama sonuçta uzun vadeli bir hastalıkla karşı karşıya geldikleri için e, yaşamlarında olumsuzluklar mutlaka oluyor. Hastaların çoğunun böyle bir destek almasında son derece e, yarar var ve e, bu yönde biz de hep yönlendirme yapıyoruz zaten.
Fayda var diyorsunuz. Eklemek istediğiniz başka bir şey var mı özellikle?
Ee, özellikle şunu söylemek istiyorum.
Önemli vurgulayacağınız.
M S hastalığı, az önce biraz arada bahsettim ama e, artık tedavisi ve kontrol altına alınabilirliği olan bir hastalık.
Hı hı.
Yani tanı konulduğu zaman paniğe kapınılmasın ve e, karamsar olunmasın. E, önümüzdeki yıllarda şu anda gelişen e, bazı ilaçlar var.
Şifası var inşallah.
Önümüzdeki yıllarda piyasaya çıkacak olan, henüz e, araştırması devam eden ama e, yolda, yakında olacak olan daha etkili ilaçlar da var. O bakımdan M S'in geleceği daha parlak olacak.
Hı hı. İnşallah, inşallah. Çok güzel anlattınız.
E, estağfurullah.
Çok çok teşekkür ederiz.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Değil mi Cengiz abi? Ne kadar güzel
Çok, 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 çok.
Ben te- estağfurullah.
anlattı böyle de. Hemşeri olmaktan mı kaynaklanıyor acaba?
Bravo.
Bir sıcaklık hissettim böyle doktorumuza
Ee, <laughs> Sağ olsun.
Tabii ben de.
böyle.
Gerçekten öyle. Çok bilgili, evet.
Evet, evet. Gerçekten öyle değil mi? Senin hiç sağlık sorunun oldu mu Cengiz abi?
Yok işte.
Yani böyle büyük bir sağlık sorunu olmasın inşallah.
Bende de gözlerde böyle yorgunluklarda filan, bazı uykusuzluklarda biraz önce t- söyledim yani o şey cam kırıkları gibi.
Evet, evet.
Ee, olmadı ama bir anjiyo oldum tabii.
Oldun değil mi?
Evet.
Hmm.
Az daha gitti kötü.
Allah korusun, Allah korusun diyoruz.
O geçmiş olsun.
Daha dur, çok işimiz var.
Allah korusun.
En enerjik şekliyle devam edecek program.
Tabii ya.
Cavit Boz Beyefendi'ye çok teşekkür ediyoruz, profesör doktorumuza.
Ben teşekkür ederim.
Ee, tekrar inşallah birlikte oluruz diyoruz.
Sağ olsun hocam.
Kısa bir reklam.